Can dostumuz CMD'ye geldik. Yönetici olarak çalıştırdık. Bu komutu yazdık arkadaşlar. Bu bir şeyler yükleyip sildiğimiz sırada hasar almış ve bilgisayarımızı yavaşlatma ihtimali olan çeşitli Windows dosyalarını bizim için düzeltti arkadaşlar. Bu sefer aramaya PowerShell yazıyoruz. Bunu yönetici olarak çalıştırıyoruz. Bu sefer bu komutu girip çalıştırıyoruz arkadaşlar. Bu debloat dediği bizim için Windows'ta gelmiş olan sistem kaynağını sömüren ama aslında gereksiz olan, ona da bloatware diyorlar dedikleri bütün uygulamaları temizliyor. Aslında GitHub'da bu linktekini indirmiş oluyoruz. Bunlar gibi uygulamaları silmiş oluyor bizim için. Windows 10'da geçerli. Daha sonra buradan Remove All Bloatware'a basıyoruz. Windows 11'de kullanmak isteyenler de bunu arayıp aynı şekilde kullanabilirler. Üçüncü olarak CMD'yi yönetici olarak çalıştırdıktan sonra bu komutu giriyoruz. Bu da sistem dosyalarında versiyonu hatalı olan varsa onu doğru versiyonuyla yerini değiştiriyor. Ben de öyle bir durum olmadığı için okey dedi direkt.